Hepinize bir videoyla daha selam. Bugün sizinle birlikte PK XD Sky'ın eşyaları geldi ve bunları inceleyeceğiz sizinle birlikte. Gerçekten ben ilk defa çok heyecanlıyım. Sky'ın zırhı geldi. Her zamanki gibi videodan sonra alıyorum. Videodan sonra. Yani video bitince alıyorum. Videodan sonra. Gerçekten videodan sonra alacağım için çok heyecanlıyım. Sky'ın zırhı. Sky'ın zırhını alacağız. Ve bakmadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Her zamanki gibi size elmas kodu vereceğim. Elmas kodunu kaçırmak istemiyorsanız kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ama abonelikten çıkmamız lazım. Şimdi Sky'ın zırhı geldi. O yüzden Sky'ın size kendisini göstermek istiyorum. Hemen o zaman ben Sky'ın yanına gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an Sky'ın yanına gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten yeni eşyalara sizinle birlikte bakacağız. Videodan önce bakmak istemedim. Gerçekten ilk defa bakıyorum. Çok heyecanlıyım o yüzden. Elmas kodunu kaçırmayın dediğim gibi. O zaman hızlı bir şekilde eşyalara bakmaya başlayalım. Evet. Dükkana girdiğimizde gördüğünüz gibi Sky'ın zırhını karşılayacağız. Kanatlar, kıyafetler her zamanki gibi çok tatlı. Ve bana da çok güzel yakıştı. Ve arkasındaki şu saç detayı çok güzel olmuş. Böyle saçı aşağı iniyor. Ve bana da çok yakıştı açıkçası. Bana yakıştı diyenler yorumlara yazabilir. Evet, yani Sky'ın zırhı bir şekildeydi. Gerçekten güzel bir zırh. Ve Sky heykeli mobilyası geldi. Çok tatlı gerçekten. Gümüş rengi.
Kum rengi ya da gümüş rengine benziyor. El sallıyor ve gülümsüyor. Çok tatlı. Gerçekten ben bayıldım buna. Ve aynı şekilde adminin de gelmiş. Admin de aynı şekilde gümüş rengi. Ve admin de el sallıyor aynı şekilde ve gülüyor. Gerçekten çok tatlı. Ve Olimpos'un savaş arabası gelmiş. 200 elması. Böyle bir araba gelmiş. Araç. Daha doğrusu araç gelmiş. Burada pet var bir tane. Ve o pet arabayı sürüyor. Çok güzel bence. Elmasım olursa tabii ki de alırdım arkadaşlar. Ama elmasımı ben harcadım. Tanrılarla yolculuk paketi gelmiş. Ve yine aynı şekilde aynı araç. Bir tane böyle bir eşya gelmiş. 50 bin para ve 75 elmas veriyor. Gerçekten çok hoş olmuş. Evet, yeni şey gelen şey ve eski paketler de geri döndü birkaç. Mesela eski paket. Polis merkezi devasa paketi. Bu şekilde. Hemen tam polis paketi diyor. Polis paketinin hepsi. <clears throat> Ayakkabısı böyle. Çok güzel bence. Bana bu şekilde yakıştı. Çok tatlı yakıştı. Gerçek ve polis arabası gelmiş aracı. Gerçekten çok tatlı. Evet. Devam edelim. Sky'ın zırhıyla bir şöyle like yapmak istiyorum. Tamamdır. Ve bakalım. Market devasa paketi gelmiş. Eski dönem paketlerden biri. Tam market paketi diyor. Bana bir şekilde yakıştı. Çok güzel. Hemen. Üstü güzel. Kasası var bir tane. Yiyecekler. Okutma şeyi, tablo ve sepet arabası var. Ve jimnastikçi kıyafet varmış. Çok tatlı. Ne kadar tatlı. Jimnastikçi kıyafetmiş bu. Bana gerçekten o kadar tatlı yakıştı. Çok güzel bence. Ve Yunan tanrıçası paketi gelmiş. Eski paketlerden biri. İlk öncelikle Yunan tanrıçası paketi gelmiş. Bu şekilde bir kıyafeti var. Gerçekten çok tatlı. Özellikle ben bu saçını çok seviyorum. Saçını çok seviyorum dediğim gibi.
Videodan sonra alacağım. Eskiden gelince almamıştım. Burada arkadaşlar ben kreatör oldum. Evet, kreatör oldum. Ama 5000 aboneye ulaşmadım ama yine de kreatör oldum. Sebebi ise bilmiyorum, bana mesaj gönderdiler ve beni kreatör yaptılar. Gerçekten kreatör oldum. O yüzden bunları videodan sonra alacağım. Size de gösteririm. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok tatlı ve alacağım için çok heyecanlıyım. Ve Hipokrif Sadık Dost paketi gelmiş. Böyle bir sadık dost var. Ve çok tatlı. Ve 240 elmas veriyor. Yohannes. Ve Yunan tanrıçasının basrığı gelmiş. Basrak. Evet. Bu şekilde. Kırık elmasa satılıyor. Elması olanlar alabilir. Ve Yunan tanrıçası kıyafeti gelmiş. Aynı şekilde. Aynı paket. Altın kanat taşlar ve paralar. Altın kanat var ilk öncelikle. Böyle arkamdaki şu kanat, sarı kanat. 10.000 para ve 15 elmas veriyor. Para vermesi çok iyi olmuş ve Mısır paketi eski dönem paketlerden biri. İlk öncelikle Mısır kraliçesi kıyafeti var. Çok tatlı, 175 elması. Bu Ramazan kıyafetine benziyor aynı. Ramazan güncellemesindeki kıyafete. Çok tatlı bir kıyafet. Bence. Ben bayıldım. Ama saçı biraz garip gibi, gördüğünüz gibi arkasında böyle bir garip gibi geldi saçı bana. Ve Mısır çöl macerası otomobil gelmiş. Yani bir araç gelmiş. Bu araç da her zamanki gibi çok güzel bence. Ve Firavun kıyafeti. Bu da erkekler kıyafeti. Gerçekten çok güzel. Şapkası asker şapkası herhalde. Baksana, yani asker şapkasına benziyor şapkası. Bu şekilde. Ve temalı post gelmiş. Bir dans gelmiş. Gerçekten dans harika bence. Kutsal böcek sırt çantası gelmiş. Böyle böcek sırt çantası. Şu şekilde göstereyim. Saçımdan görünmüyor. Bu şekilde. Ve bakalım başka yeni neler gelmiş.
Evet ve yeni Şimşek Pegasus gelmiş. Çok tatlı Şimşek Pegasus. Ay Pegasus gelmiş. Çok tatlı, 320 elması satılıyor. Au, şimşek peki yani. Çok tatlı. Devam edelim. Ve geri dönen paketlerden savaş arabası gelmiş. 350 elması gerçekten düğün arabasına benziyor ama savaş arabası. Ve yine eski paketlerden Nimda uçağı gelmiş. Bu şekilde. Çok tatlı. Ve Glitch uçağı gelmiş. Çok güzel gerçekten. Kreatör olduğum için de rahatça alabileceğim. Bu şekilde. Evet, bu videomuzdan bu kadar olsun. Gerçekten kreatör, kreatör, kreatör oldu. Yani kreatör sebebi olmasını bilmiyorum ama kreatör oldum. Çok mutluyum yani. Size bir sonraki videomda kreatör olduğumu zaten gösteririm. Çünkü göstermiyorum ama yalan olmasın şimdi kreatör olmadığım, yalan söylüyorum diye. Gerçekten oldum. Size bir sonraki videomda göstereceğim kreatör olduğumu. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. <clears throat> Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Videoma yorum yapmayı unutmayın. Hoş kalın. O zaman.